Apsiyon Akademi sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün Ozan Özen hocamla beraberiz. Hocam koltuğunuza göz diktim. <laughs> Bugün siz oradasınız, ben buradayım. Soruyu ben soruyorum bugün.
Efendim ben böyle burada olmaktan mutluyum.
Tamam. O zaman şöyle söylüyorum. Gelen sorulardan akademiye. Yöneticiyim, kafama göre zam yapmak istiyorum. Yapabilir miyim hocam?
Yaparsınız hocam, yöneticisiniz dermişim hocam. <laughs> Şimdi öncelikle aidat dediğimiz ortak gider ve avans paylarının genel kurulla artması lazım. Usul bu. Oldu da ben genel kurulda bunu arttıramadım. Öyle bir ortam olmadı genel kurulda veya gündemde yoktu. Yeni yönetici seçildim veya yöneticiliğe devam edeceğim. Ekonomik dengeler sebebiyle de aidatları da arttırmam lazım. Çünkü giderlerim artıyor.
Hı hı.
O durumda genel kurulun hemen sonrasında hiç beklemeden kat maliklerine yeni aidatı ilan etmem lazım hocam. Bu ilandan sonra kat malikleri önlerine alıp aidatlarını yedi gün içinde itiraz etme hakları var. yedi gün içinde itiraz almazsam yeni aidatı uygulamaya devam edebilirim.
Uygulamaya devam edelim.
yedi gün içinde aidata eğer itiraz alırsam benim tekrar olağanüstü genel kurula gitmem lazım. E, çünkü şunu da yapıyor arkadaşlar. E, bir düzeltme yapıyorlar, tekrar ilan ediyorlar. Ama ona da itiraz gelebilir. Yani bunun sonu yok. Sonu hocam genel kurulda.
Genel kurul.
Genel kurulda kabul ettiğimiz işletme projesi ki kat mülkiyeti kanunun otuz ikinci maddesindeki genel hükümler çerçevesinde ve yine otuz yedinci maddesindeki işletme projesi çerçevesinde bu katılanların çoğunluğuyla kabul edilir hocam. yüz tane malik var. Benim toplantıma on tane malik ya da vekili geldi. altısı yeni işletme projesine ve aidata evet dedi. O iş bitmiştir hocam. E peki altı kişiyle e, kabul edilen e, aidatı diğerleri kabul etmek zorunda mı? Değil. Ama itiraz edemezler. Bu kararın iptali için mahkemeye dava açarlar. İşin en temizi genel kurulda aidatlara zam yapmaktır.
Zam yapmak ve kat malikleri açısından da genel kurullara katılmak. Sonra katılmadığı genel kurulda belirlenen aidat için kendilerine tebligat yapıldığında şaşırıp işte mahkemelerde dolaşmamaları adına genel kurullara katılımın yüksek olmasını umuyoruz.
Evet. Hocam bir de yani işletme projesi ve aidatın artışı ile ilgili itiraz edilen davalar, ben hani söyleyeyim, hani o da o davalar biz bilir kişilere bir sene sonra geliyor hocam. <laughs>
O arada olay gidiyor ve dönem bitiyor belki de.
O arada genel kurul yapılmış oluyor. Yani şey, üzülmesinler. O yüzden de e, toplantılara katılsınlar.